Merhaba köfteler, havalar da iyice sıcakladı. Videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü camı kapattım. Neyse ki yeni ekran kartını değiştirdikten sonra, bunlar eskiler. Crossfire kullanıyordum bunları. Crossfire son bir senedir çalışmıyordu yani AMD sağ olsun desteği kesti. Onları da suçlamıyorum yani 6 yıllık iki karta Crossfire desteği sürdürmelerini pek beklemiyordum. Tabii tek başına da pek iyi değil. Zaten her yeri de toz falan galiba, bakayım bir. Aynen toz. Leş gibi. İyi, neyse. Bunları zaten kaldıracağım kutularına. Bir ilanda fişeklerim herhalde. Oradan bakınca güzel gözüküyorlar ama maalesef bunlar bayağı zayıf şu anda. Gerçi madencilik falan yapanlar varsa hala Bitcoin onlar alır yani. Bunlar bayağı iyi madencilik yapıyor. Ama güç tüketimi hayvan gibiydi. Neyse, yeni kartımızın gürültü tutma özelliği varmış. Onu daha kurmadım. Umarım yani hani dışarıdan gelen bütün sesleri kesecektir. Yani adamlar elektrik süpürgesi tutuyordu ve kapatıyordu yani komple. Merak ediyorum o özelliği. Şimdi bugünün konusu ne? Oylamalarda hatırlıyorsanız şeyi sormuştum ben. İşte ekran kartı muhabbeti, Peak Games'in satışı, bir de Epic Games nasıl bu kadar fazla oyunu bedava verebiliyor? Mesela GTA gibi bir oyunu verdi biliyorsunuz. Bizim kanalda patladı. Epic sağ olsun tarzında bir. Hatta bu videonun thumbnail'ını öyle yapayım ha. Epic sağ olsun yapayım ha. Çok mantıklı. Çok hoşuma gitti. Neyse, ne diyorduk? Ha, cips videoları da gelecek bu arada. Bu aralar pek uğraşamadım onlarla. Ders mers işleri de var tabii. Ödev falan da yapıyoruz. 30 yaşına geldik hala ödev yapıyoruz yani. O da ayrı bir rezillik. Neyse, Epic Games nasıl veriyor? Konuya girelim. Çok uzatmayacağız dedik. 2 dakika giriş yaptık. Epic Games arkadaşlar başkanı mıdır, sahibi midir, nedir? Bir tane eleman çıktı dedi ki agresif bir politika yapmamız gerekiyordu. Bak ben şeyi çok seviyorum abi. Başkasının durumunu inceleyip, tamam yani Epic Games bahane, başka bir olaydan da bahsedeyim. Adam başkasının durumunu inceliyor, analiz ediyor ve ona göre hareket ediyor. Mesela şimdi benim asıl soranlar oluyor abi mesleğinde bilmem ne ne. Benim en iyi yaptığım şey durumu değerlendirmek ve ona göre karar almak yani. Hani bir şeyi direkt olarak yapmak değil de ya kardeşim tamam bunu almak lazım. Mesela işte ekran kartını değiştirme kararını Ani aldım ben. Normalde onun ayrı videosunu çektim ama zarar ederek aldım. Çünkü bu kart çok uzun süredir piyasada. Ben fiyatı da pahalandı doların artması vesaire derken başlarda almamıştım. Ama şimdi aldım. Neden? Çünkü şu anda ihtiyaç doğdu. Yani normalde bu iki kart birlikte kasada duruyorken benim oynadığım oyunları zaten çalıştırıyor. Ama yayındır, işte bahsettiğim gürültü tutma özellikleridir, kayıt almadır vesaire, bunlar da yetersiz kalıyorlar. Zaten ikisi birlikte de çalışmıyor. Yani mesela OBS'te kayıt alırken bir tanesi yatıyor mal gibi. Normalde oyunu ikisi birlikte çalıştırıyor ama kayıt alırken oyunu teki çalıştırıyor. Hadi diğeri de kaydetsin desen onu da yapamıyorsun. Yani öyle bir ayar da yok. OBS ile AMD'nin çok alakası yok. Zaten OBS serisi, YouTube serisi yapmayı düşünüyorum. Onu bu kanalda mı yapayım? Yoksa ayrı bir kanal mı açayım? Onu yorumlara yazın. Şimdi diyeceğim o ki ben yani olayları iyi analiz ederim. Karar almada da yardımcı olurum. Şimdi Türkiye'de şey olayı pek kıymet bilinmiyor. Yani hani sen adama mantıklı bir analiz yapıyorsun. Diyorsun ki kardeşim bu işe girme. Mesela adamın orada belki milyonlarını kurtarıyorsun ama bir saatlik konuşma için işte 500 lira istediğinde aa çok istiyorsun. Ya kardeşim ben senin milyonları kurtardım. Yani işe girmedin. Hani işe girsek verecek danışmanlığı. İşe girmiyor, vermiyor. Dedim ulan sizle işmiş yapılmaz. Bıraktım. Ama genel olarak bu yaklaşımı çok severim. Analiz yaklaşımını. Şimdi bu Epic Games'in başındaki eleman da diyor ki bak diyor biz GOG'u inceledik. Bu GOG hani Steam'e benzemeye çalışıyor. Launcher'ı var, arkadaş eklemesi var. Şimdi şey diyorlar ya Epic Games'te sepet bile yok falan filan. İstek listesi var galiba. Bilmiyorum neler geldi. Hani Steam'e göre çok yavan diyorlar. Çünkü adam baktık diyor. Yani Steam'e benzer bir şey yapsak zaten Steam'in önüne geçemeyeceğiz. Niye? Ubisoft'un var, Origin var. Bak Origin dayanamadı, tekrar götürdü oyunlarını. Şu an Steam'de satıyor. Ubisoft zaten hiç Steam'den çıkmadı. Kendi işinde yani hani aldığım kârdır diyor. Ubisoft'tan sattığım kârdır modunda takılıyor ki Ubisoft da bedava oyun bayağı veriyor. Ubisoft'un ben çok bedava oyununu aldım. Özellikle For Honor'u bayağı da oynadım ha. Yani bir 10 saat oynamışımdı bedava oyunlar içinde. Çok hoşuma gitti. Sonra baydı yani birazcık bayıyor bir noktadan sonra. Ama fena değildi oyun yani. Hani bedava oyun yani sırf şey olarak. Epic Games'in işte başkan çıktı şey diyor. Bunları inceledik.
Bunlar sadece marketin %2'sini falan kaptı diyor. Biz bunları geliştirmeyle vakit harcayacağımıza işte maddi kaynak harcıyorsun çünkü programcılar var, testçiler var vesaire var. Zaten burası birazcık Peak tarafına da giriyor. Peak videosunu da çekmiştim. Onu üyelere özel yayınlayacağım artık. Ama birazcık anlatalım. Yani bir oyun geliştirme süreci çok pahalıdır. Yani o yüzden de mesela EA gibi oyunlar, oyun firmaları 1.8'e satılmıyor falan diyorlardı milyar dolara. Kardeşim o firmalar zaten batmadıkça satılmaz. Yani büyük firmaların el değiştirmesinin ucuzu olma sebebi mesela bir tane Formula 1 takımı Honda'nın 1 dolara devrettiler takımı. Koskoca takımı. Niye? Çünkü ödemeleri var. Yani öbür sene 200 milyon dolar falan harcanması gerekiyor. 1 dolara takımı devrettiler çıkmak için. Al bütün masraflarını sen yap. Anlatabiliyor muyum? Yani orada da büyük firmalar artık batma noktasına geldiyse devirleri ucuza yapılıyor. Ama para basan işte Peak gibi bir firma küçük oyun olmasına rağmen yüksek miktarlara satılabilir. Zaten hani para basan atıyorum League of Legends'ın veya işte Fortnite'ın şirketinin hani şeyi demiyorum komple satılması ya hissedar oluyor, çok inanılmaz paralara yapılıyor ya işte hani zaten hissedar geri kalanı alıyor, full alma değil de zaten yarısı ondaymış. Ya işte hani satılmıyor. Mesela şu an Steam'i alamazsınız yani. Para istediğin kadar para olsun. Yani Amerikan Merkez Bankası para bassın ödesin gene alamazsın. Çünkü niye satacaksın yani hani altın yumurtlayan tavuk bile değil. Yani adamlar bildiğin neyse bir şey demiyorum. Kristali çatır çatır yani hani çıkarıyorlar yani arkadan. Neyse. Durum bu. Yani Peak tarafındaki ücretin fazlalığı da aslında o kadar değil. Çünkü zaten ondan büyükleri hani şey muhabbeti var orada yani normal casual küçük oyun telefon oyununa bu kadar ediyor mu? Eder abi. Çünkü daha büyüklerini zaten alamıyorsun yani. Paha biçilemiyor. Yani bugün bir PUBG Mobile zaten inanılmaz kazanıyor. Yani öyle böyle değil. Ki zaten sanırım hepsi de Epic'in elinde falan. Yani mesela Fortnite'ın da büyük bir kısmı Epic'in elinde. PUBG'lerin de çoğunun Epic'in elinde. Tencent zaten birçok oyunun mobil versiyonunu yapıyordu. Diablo'nun da galiba mobil versiyonu onların bir <laughs> oyununun makyajlanmışı falan olacak. Yanlış bilmiyorsam hepsini karıştırmış da olabilirim. Ama genel olarak öyle mesela Call of zarar etse bile satılmaz yani şey olarak. Komple bir el değiştirmede değişiyor onlar. Dediğim gibi yani farklı durumlar oluyor.
Ama çok büyük şeyler yani. IP'ler. Gerçi EA o konuda <laughs> birazcık sabıkalı. EA çok iyi Mass Effect gibi falan IP'leri şey yaptı yani, iptal etti. EA de çok büyük firma sanırım yani ciro falan olarak inanılmaz bir noktada. Zaten FIFA'cılar onları kurtarıyordur diye tahmin ediyorum. Bir de Battlefield'da tabii onların camiada çıktığı için Battlefield'da çok sağlam oyundur, ben eskiden oynamıştım. Neyse, ne diyorduk? Bu Epic Games diyor ki adam, çok hoşuma giden tarafa tekrar gelelim. Abi diyor, biz diyor bu işi yani GOG gibi vesaire gibi %1 olacağımıza çatır çatır her hafta oyunları vermeye başladık diyor. Herkes diyor hesabı açtı diyor. Yetmedi. GTA 5'i verdiklerinde artık normalde Steam hesabı olmayan, oyun oynamayan adam gitti Epic Games hesabı açtı. Bak düşün yani, pazarda yeni pay bile aldı. Niye? Çünkü GTA 5 yani. Başka oyunlar hani ben hep onu diyorum. GTA 5 oyunsa diğerleri ne yani? Hani anladın mı? Çünkü ciddi anlamda fark var yani orada. Ne kadar sevdiğimi hiç kanalda duymuyordunuz bu büyüme noktası olmadan önce. Orayı da birazcık açalım. Mesela diyorlar abi bedavayı verdi, büyüdün. Sanki benim rehberler eskiden beri vardı da. Mesela öyle kanallar var. Adam Civilization videosu çekiyor daha bire. Ondan sonra bedava olunca bir patlamayı yaşadı. Ama ben GTA'da zaten çok video çekmiyordum ki. Birkaç tane çektim, baktım izleyen yok. Salmıştım. Ama video çekme hazırlığı elimizde olduğu için geldiği zaman şak diye saldık videoları. Yani benim yaptığımı herhangi biri yapabilirdi aslında o GTA çıktığında. Ama tabii benim kadar oynamadığı için muhtemelen bu 5 yılda. Bir de ben her şeyi denedim. Yani hani farm yapmayı sevmiyorum oyunda. Her şeyi bir kez deniyorum. Ondan sonra salla gitsin. Yani farmladığım tek görev muhtemelen Pasifik standarttır. O da bana göre çok iyi ücret veriyor. Yani sadece finaline davet edilince gidiyorum ben. Oradan çekiyorum %20'ye. Diyorum %20 verirseniz ben bütün görevi yapacağım diyorum. Hop geliyor. Onun dışında bir şey yok. Neyse, konu gene dağıldı. Adam dedi işte biz bu agresifliği yapacağız. Biz bedavaları vereceğiz. Yani totaldeki bütçesini programı geliştirmek yerine agresif bir politikayla bedava oyunlar vererek halletti. Ayrıca bunu GTA'yı da fark ettiyseniz hemen vermediler. Kaç senedir geçti geçti. Şimdi Total War'u verecekler daha yeni çıkarken. Ben alacağım mesela. Videosunu da çekerim o gün. Çok severim ben Total War serilerini. Civilization birazcık şey kaçıyor. Yani çok Excel'e kaçıyor oyun olarak.
Hoi falan var. Onlara benziyor. Yani abi şimdi kimse kusura bakmasın. Alınmayın köfteler. Sevenler de olabilir ama beni bayıyor abi. Excel'deki rakam değişiyor gibi. Orada işte ülkede savaş çıkıyor. Bir rakamlar değişiyor. Savaş bitiyor falan böyle. Yani sarmıyor. Birazcık combat da olacak. Total War o açıdan daha iyi benim için. Onu bedava verecekler mesela. Şimdi user base arttırdılar geçtiğimiz seneler boyunca. Çünkü sürekli bedava oyun geliyor. Herkes açıldı. Ondan sonra Rockstar'la tahminim anlaşıldı. Rockstar'a çünkü Epic Games'te de kıyaklar geçiliyordur diye tahmin ediyorum. Yani Rockstar'da Steam'de verdiği paydan memnun olmayabilir. Demişlerdir ki hacı bak GTA 5'i bedava verelim bizim burada. Çünkü CDK falan verilmiyor. Epic Games'ten açmazsanız çalışmıyor oyun. Yani Epic Games hesabınıza bağlanıyor. Aslında çok da zor değil yani takibi veya sonradan silinmesi zor değil mesela. Fazla fazla alanlar silinecek mi soruları vardı. Yani isterlerse silebilirler ama sileceklerini ben sanmıyorum. Ban atması daha kolay olabilir. Daha kolay kontrol ediyor olabilir. Ayrıca kullanıcı kitlesi o kadar fazla ki şu anda özellikle Epic ve GTA'nın buradaki benim tahminim yani bütün GTA'lar için Epic Rockstar'a para ödememiştir. Belli bir miktar ödemiştir. Karşılığında da mesela GTA 6 çıktığında Epic Games hiç komisyon almayacak olabilir. Böyle anlaşmalar yapılmış olabilir. Yani arka planda ne yaptılar ben bilmiyorum. Ama muhtemelen iki taraf için de win-win durumu oluşturuldu. Yoksa bu kadar oyunu vermezlerdi ki Rockstar için zaten win durumu var. Çünkü mesela benim YouTube yorumlarına bile geliyor. Abi diyor oyun parasını nasıl satın alacağım? Steam'de alabiliyorduk. Çünkü bazı insanların parası çok. Yani adam oyunda para kasmak yerine veriyor parayı alıyor. Zaten GTA bu konudaki tek örnek. Yani oyunun içinde premium para dediğimiz kristal olur. İşte LoL'de RP var. Bunun gibi gerçek para birimi ayrı değil. Yani oyunda sen atıyorum birini vurdun yere para düşürdü. O parayla şeyde satılan para aynı. Yani mağazada satılan ve bazı görevler <laughs> orada hani 100 liraya satılan para miktarına atıyorum sen gidip 5-6 saatte kazanabiliyorsun yani. Hani gerçek hayattaki çalışma biriminizden daha değerli olabiliyor GTA'da çalışma biriminiz. Yani bu noktada GTA'nın zaten para kazanma modeli gelen oyuncuların o her update'te ben birazcık para alayım, oyun parası alayım olduğu için Böyle bir şeyde mantık var. Nasıl diyelim? Yani onlar için de avantaj oldu diyelim. Evet, yani çünkü çok fazla kopya verildi. Oyunun kopyası çok dağıldı. Onlar zaten bir kısmı deli gibi para harcayacak. İlk defa oynuyor adam. Ya düşünsene mesela GTA 5'i çıktığında almamış adam. Bedavadan geldi 5 sene sonra. 5 senede zaten adamın şeyi de gelişmiştir. Yani maaşı falan olmuştur. Ya oyunda bedava aldık zaten deyip 50 liralık para alabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Hani o kadar Rockstar için çok ciddi bir zarar olmayacak. O konuda rahat olun. Epic Games için de ben olacağını sanmıyorum. Epic Games zaten bunu PR maksatlı, yani PR gideri olarak yazıyor. Zaten büyük şirketlerde ben hep onu diyorum. Maaşlı çalışacağınıza şahıs şirket açın. Her şey gider gösteriliyor. Adam millete bedava GTA veriyor. Vergiden düşüyor mesela. Çünkü ciro var abi. Ciro nereden var? Fortnite. Fortnite'da bir ton ceza yapıyorlar. Ceza ne la? Ciro yapıyorlar. Dünya deli gibi para basıyor Fortnite. Adam oradan zaten ödeyeceği vergi var. Diyor al kardeşim bunu bedava oyunlardan düş. Yani nasıl yapıyorlardır bilmiyorum zaten. Türkiye gibi değil vergi mevzuatı başka ülkelerde ama hani bir şey gideri olarak yazıyorlardır onu, tahminim öyle. Yani diyeceğim o ki bu kadar bedava şeyi vermek o kadar da zor değil. Tabi Steam niye bunun karşılığını yapmıyor sonuçta? Steam muhtemelen daha büyük bir şirket. Olmayabilir bu arada. Tencent'in falansa Epic Games'in tamamı. Ya hangi şirket kime ne kadar satıldı bilmiyorum. Şu anda en büyükler Tencent, EA, Valve. İşte böyle gidiyor oyun camiasındaki. Hani hangisinde ne kadar var bilmiyorum ama genel olarak hepsi çok büyük. Yani normal kolay lokma değil. Ubisoft dahil bunların hepsi inanılmaz kapasitedeler. Hatta şey bile çok değerli. Witcher'ı yapanlar işte CD Projekt miydi neydi? Onlar bayağı inanılmaz Avrupa'daki en değerli oyun firması oldular zaten son geçtiğimiz senede. Hani böyle basit şeyler değil arkadaşlar. Yani bunları yapmak, mesela ben Cyberpunk'ı inanılmaz bekliyorum. Hatta bu ekran kartını almamın en önemli sebebi o. Yani Cyberpunk çıktığında yayın ve video çekebilecek hazırlıkta olursam ki burada da biraz fırsat noktasını da anlatmış olalım tekrar. Yani GTA'yı çekebilecek kapasitede olmam, hemen baktım aa gidiyor videolar, çat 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 arka arkaya çektim ya, onun gibi Cyberpunk'ta da hazır olursam Fırsat gelirse çat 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 çekeceğiz videoları. Ha izlenmedi. Zaten oynamak istiyordum. Gene inanılmaz ölü bir yatırım değil. Ama hani kesin izlenmeyeceğini biliyor olsam muhtemelen almazdım. Çünkü bu kankitoşlarım da bana bayağı uzun süre sağ olsunlar emek harcadılar. Kendileriyle ayrılmakta zorlandığım için bu ilk masaya yatırma videosunda da buraya koyma gereği duydum. Bu tatlışlar biraz temizlesem iyiymiş yalnız ya. Bu ne abi? Toz içindeler vallahi leş gibi. Zaten kasanın videosunu çektim. Kasanın <laughs> içi böyle inanılmaz dolmuş var ya, hiç temizlediğim yok. Bir elden geçirdik onu da, süpürge falan tuttum. Leş gibiydi kasa. İşlemci soğutucu falan bildiğin dolmuş yani, içi çok fenaydı da. Bunlar gene iyi durumda, fena değil durumları. Bir de çok güç harcıyorlardı ya. Onu unuttum söylemeyi. Yani iki tane bundan mesela cross'ta çalıştığı zaman o da ısınıyordu böyle. Kışın ısınıyorsun falan. Yani bayağı inanılmaz güç harcayan kartlardı. Hatta şu an güç kaynağımı da değiştirmeyi düşünüyorum, İleride tekrar lazım olursa diye. Çünkü şu andaki bu ikisini besleyen güç kaynağı hayvan gibiydi, tamam mı? Şu anda o kadar güce ihtiyacım yok. Tabii güç kaynakları uzun kullanıldıkça bozulan şeyler, kapasiteler vesaire. Hani kenara alıp daha düşük kapasiteli bir güç kaynağıyla kullanıp hani lazım olduğunda mı yapsam gibi bir düşünce var aklımda ama muhtemelen uğraşmayacağım yani. Bu videomuz burada bitiyor. Görüşmek üzere köfteler. Takip edebilirsiniz. Dediğim gibi YouTuber ve yayıncılık nasıl olur temalı ayrı kanal da açabilirim. Yani gidip hemen 1000 aboneye ulaştırırız orayı diyorsanız oraya geçelim. Ama ulaştıramayız diyorsanız burada devam edelim. Çünkü burada en kötü ihtimalle hani katıl butonunu özel yaparız veya işte şey yaparız. Yaparız yani, hallederiz burada da. Zaten GTA videolarından biraz sapmayı da düşünüyorum. Yani bana fikirlerle gelebilirsiniz oyun dışı videolarda. Bu YouTube olayı mantıklı gibi. Çünkü çok soru geliyor. Abi nasıl bu kadar yükseldi bilmem ne. Aslında laf arasında anlatıyoruz işte hazır olmak, fırsat gelince değerlendirmek ama bir net bir video serisini hak ediyor o durum gibi geldi bana. Bu konuda aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Zaten yorumlara her zaman girin. Mesela GTA videolarında da çok yardım eden arkadaşlar var. Benim bilmediğim şeyler oluyor bazen. Onları da okuyun. Köfteler bilgili. Aferin. Hoşuma gitti. Görüşürüz.